Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dişçiden kaçış oynuyoruz. <coughs> Biraz hastayım. Şimdi e, bana demişti ki bu adam küçük. Dişçi, dişçiden kaç dişçi çıldırdı demişti bana. Evet. Şimdi burada lazerler mi var, diş macunu mu anlamadım. Bunun üstünden zıplıyoruz, zıplıyoruz. Açalım. Zeminin görmesini sağlamak için düğmeye bas. He, ben bunu biliyorum. Tamam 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 tamam. Hızlı hızlı hızlı. Hop. Hı. Ha, bunu şuraya varmış. Ay, iğrenç. Dişlerden geçiyoruz. İğrenç, iğrenç, iğrenç. Oh. Geçtik. Şuradan şöyle, şöyle, şöyle. Hayır. Hayır. Bu yerdekiler ne acaba? Yoksa düşündüğüm şey mi? Olabilir mi? Neyse. Şuradan geçelim. Hem ne diyor? Kapının kilidini açmak için gizli anahtarı bul. Bul. He, burada diyormuş. Hemen arıyoruz, arıyoruz, arıyoruz. Ya ben kör müyüm acaba? Aç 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 aç. Öf, bunlar lazerle şey yapmış yeri. Burada benim bir taktiğim var. Bir yeşil değil. Mavi. Evet. Doğru bildim. Hmm, bu sefer yeşil. Evet. Bu sefer de kahverengi mi? Evet, bu sefer de kahverengi. Yay. Bu ne ya? Hemen şuradan şöyle diş fırçalarını değmeden gidelim. Diş fırçaları çok şey keskin burada. Hadi hadi hadi. Tamam. İnce diş ipi üzerinden yürüyün ve asansöre girin. Bu neden böyle yapıyorlar? Kolay işte. Hmm, kolay dedikten sonra benim öyle şekilde. Koş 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 koş. Çıt. Evet, geçtim. Asansöre mi bineceğiz diyecektim. Hem aşama ön rozetini kazandım diyor. Buradan geçen bunların ne olduğunu bilmiyorum. Ama renkleri, yani renklerin uyum peki. Ha. Az önce... Ha, cam çok az. Oha, görüyor musunuz yukarıdakini?
Canım çok az. Checkpoint atla. Düşmemek için çatının üzerinden atla diyor. Biliyorum böyle olacağını çünkü canım, yani canım çok az var. Arkadaşlar. Hmm, koş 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 koş. Ay bismillah. Hayır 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 hayır, istemiyorum istemiyorum. Bir şey hava mı geliyor ne? Şuradan yukarı çıkalım. Çıktık. Burada bir şey olmuyor. Tamam. Şimdi şuradan çıkalım. Checkpoint'imizi almalıyız. Hmm. Yerdekiler asit sanırım. Şu an tuğlaların üstünden gidiyoruz böyle kare kare. Hop. Koş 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 koş. Sanırım en yukarı çıkacağız. Bu biraz zaman alacak. Biliyordum ya. Şuradan şöyle. Her zaman ters. Evet, ters ters gidiyor. Ya. Evet, o zaman buradan. <coughs> Hemen buradan da tırmanalım. Acaba yukarıda ne var? Koş. <gasps> Paslanmış demirler çok zarar verir bize. Öldüm zaten. Şuradan gidebilir miyim? Tamam. En iyisi biz normal gidelim. Şöyle şöyle tamam. Pointimizi aldık. Ne diyor? Havalandırmanın havalandırmadan gelen zehirli dumanlar bir şey bir şey ve havalandırmadan geçti öyle bir şey. I feel like a party. I'm a Koş! Buradan atlayabiliyor. Atladım. Anne. Hadi be. Bunlar da. <laughs> Koştum. Bu ne? Ne bu? Labirent mi? Hmm. Bak çocuk. Koş koş koş. Bu sefer buna girelim. Yeah, doğrusuna girdik. Hmm, bir yere geldik. Labirent mi bu ya? Öf, labirentte hiç iyi değilim. Sallıyorum şu an.
Sol taraftan gitsem. Bir dakika, dümdüz gitsem ne olur? No. Yok olmuyor. Yes! Yes, çıktım çıktım çıktım. Şuradan yerde boşluk var. Boşluğa düşmek istemiyorum. Hemen şu lazerlerden de atlayalım. Ve evet, checkpoint'imizi aldık. Burada bir yol var. Acaba bu yol nereye gidiyor? Koş koş koş. Checkpoint'imizi aldık. Adam yok. Hayret. Ya. Neyse şuradan şöyle. Hemen şuradan koşalım koşalım. Ya niye böyle oluyorsun? Koş koş koş. Bu sefer hızlı değil, yavaş yavaş. Şuradan şöyle, şöyle, şöyle. Evet, geçtik. Yani, ne diyorum ben ya? Şuradan koş, koş, koş. Şuradan zıpla. Şuradan zıpla, zıpla, zıpla. Oldu. Adam hala yok. Yani. Tamam. Ne diyor? Görünüşe göre bir çıkış yok, yolu yok. Onu geçmeliyiz. <gasps> Ay bu ne? Bu ne acaba? Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Diş bunlar. Ağzının içinden girdik. Hmm. Dişlerime bakın, çok temiz. Dışarı çıkmak istiyorum. Şuradan geçelim hemen. Ha, evet, kaydırak yer. Hayır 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 hayır. Kalkamıyorum. Ha, kalktım. Çekmemizi alalım. <clears throat> Oy. Emeklerin üzerinden geçelim diyecektim de. Hemen şöyle. Değmeden. Hop. Hop. Hop hop hop. Koş koş koş. Ay, kemikleri kaburgası mı ne bu? Çok kötü. Tahmin ettiğim yer mi burası? Evet ya. Hayır. Ve arkadan çıktık. <coughs> Evet. Arkadaşlar bitirdik. Evet. Ekstra zıplama gücü ve ekstra hız. Yok bir şey yolu. Yeah! İstediğim yere gidebilirim. Şurası neresi çok merak ettim. Koş koş koş. Şuradan şöyle geç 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 geç. Hayır. Aa! Ölüyordum. Aa bakın burası oranın dışarısı. Bir dakika ya. En iyisi ölmek. Hı hı.